Merhabalar sevgili takipçilerim, sevgili hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de her gün olduğu gibi sizlere yepyeni bir modelle geldim. Ve bu modeli YouTube'da görmedim. Onun için de yepyeni bir model diyorum. Umarım siz de beğenirsiniz modelimi. Ben bugünkü modelimi Alize Şekerim Baby Batik ipiyle, böyle ebruli iple öreceğim. Modelimiz çok kolay ve değişik tığ işi. Ben önceden modelimi ördüm arkadaşlar. Modelimi sizlere göstermek istiyorum. Bakın. Böyle fıstıklı değişik bir model. Arka tarafı da hemen hemen aynı. Bu modelden neler yapabiliriz? Bu modelden bebek örgülerinde, yeleklerde, etol şallarda, bebek battaniyelerinde, yazlık bluzlarda, hırkalarda, hemen hemen her örgü işinde yapabileceğimiz, yani kullanabileceğimiz gösterişli ebruli iple de çok güzel oldu. Siz aynı renk iple de örebilirsiniz. Ya modelimiz iki sırada biten 8 ve 8'in katları, iki sırada bir renk değişebilirsiniz ya da aynı renkte örebilirsiniz. Modelimiz böyle hemen üreyen bir model. İnşallah faydalı olur sizlere ve isterseniz siz de ipinizi, tığınızı hazırlayın. Hep beraber modelimizin yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek 8 ve 8'in katları olarak zincirlerimizi çekelim. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben her zaman olduğu gibi 3-4 tane zincir fazladan çekiyorum. Şimdi başlıyoruz modelimize. İlk zincirimizden batarak bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim, ipimi uzattım.
Sıradaki zincirimizden yine bakın batıyorum, ipimi alıyorum ve buraya zincir çeker gibi çektim ve ipimi uzattım. 2 oldu. Sıradaki zincirimizden aynı 3, sıradaki zincirimizden 4, ipimi böyle. Evet, 4 tane. Sıradaki zincirimizden 5, sıradakinden 6, sıradakinden 7 ve 8. 8 tane uzun ilmek yaptık. Şimdi buraya 9.'yu yapıyorum ve tığımdan ilmeklerimi çıkarıyorum. Bu 9. ilmeği tutuyorum. Tığıma doluyorum. Aynı ilmekten bir üçlü fıstık yapıyorum. 2 ve 3. Kapattım. Sayıyorum. 1, 2, 3. 4. zincirimizden sık iğne ile birleştiriyorum. Sıradaki zincirimize bir ilmek kaydırarak devam ediyorum. Bir zincir çektim, uzattım. Sıradaki zincirimize buraya yine 8 tane, ay pardon, aynı zincire battım. 8 tane uzun ilmek yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 yaptık. 9.'yu da yapıyorum ve bunları tığımdan çıkarıyorum. Yine 9.'ya tığıma dolayarak buraya üçlü bir fıstık yapıyorum. Bakın böyle yaptım. Evet. Aşağıdan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime sıkı iğne ile birleştiriyorum.
Bakın ilk sıramız böyle. Şimdi buraya sıradaki zincire bir kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, uzatıyorum. Sıradaki zincire buraya yine 8 tane uzun ilmek yapacağız. Böyle. 4 5 6 7 ve 8. Sıra sonuna geldik. Tığımı çıkarıyorum. Bakın ilk sıramız bu. Böyle. Döndük arkadaşlar. İç ilmeğimize tığımızı taktım. Tepesine bir sık iğne. İkincisine bir sık iğne. Üçüncüye bir sık iğne ve dördüncüye. 8 tane uzun ilmeğimiz vardı. 4 tanesine batarak sık iğne yaptım. Buraya 1 2 3 4 zincir çekiyorum ve geri kalan uzun 4 ilmeğimizin de tepelerine sıkı iğne ile birleştiriyorum. Bakın böyle birleştirdim. Şimdi burada fıstığımız var. Fıstığımızı atlıyorum. Sıradaki uzun ilmeğe geçiyorum. Buraya yine 4 tane sık iğne ile birleştiriyorum. 4 uzun ilmeğimi. 4. Arada yine 4 zincir, 1 2 3 4 zincir ve uzun ilmekleri yine tepelerine sık iğne yaparak birleştiriyorum. Bu sırada sonuna kadar böyle. Bakın yine fıstığımız burada. Fıstığımızın üstünden atlıyorum. Sıradaki uzun ilmekten yine sık iğneler yaparak 4 tanesine sık iğne yapıyorum. 4. Buraya 4 zincir, 2, 3, 4 ve sıradaki uzun ilmeklerimizi yine sık iğne ile tek tek batarak birleştiriyorum.
Evet. Sıra sonuna geldim. İlk sıramız böyle arkadaşlar. Bakın. Şimdi ikinci sıramıza geçiyorum. Şimdi burada unuttum arkadaşlar size söylemeyi. Bakın kenarları böyle kenar yapmış gibi görünüyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Sıra sonuna geldim. Bakın bu yuvalardan ilmek kaydırarak 1, 2, 3, 4. 4 kere ilmek kaydırdım. Zincirimin içinden de bir ilmek kaydırıyorum. Buraya bir sık iğne uzatıyorum. Bu yuvanın içine 8 tane böyle yine aşağıda yaptığımız gibi uzun ilmekler yapacağım. 2, bakın ipimi alıyorum. Zincir çeker gibi. 3 oldu. 4 oldu. 5, 6, 7 ve 8. 8 tane bakın 1, 2, 4, 6, 8. Dokuzuncuyu arkadaşlar. Dokuzuncuyu bakın aşağıda sık iğne yaptığımız ilk yuvadan batıyorum. Buraya da dokuzuncuyu yapıyorum. Yaptım. Yine tığımı çıkardım. Bu dokuzuncuyu alıp buraya üçlü bir fıstık yapıyorum. 2 ve 3. Topluyorum. Kapatıyorum. Hiçbir zincir çekmeden bakın arkadaşlar 4 4 yapmıştık bu uzun ilmekleri. En son yuvaya batarak sık iğne ile birleştiriyorum. Böyle. Ve bu zincirimin içine de bir kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Uzatıyorum. Buraya yine 8 tane uzun ilmek yapacağım. 3 oldu. 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane uzun ilmek yaptım. Bakın bu alttaki uzun ilmeklerin tepelerini sık iğne ile birleştirmiştik. İlk yuvaya bir tane de uzun ilmek yapıyorum ve tığımı çıkarıyorum. Ve bu uzun ilmeği alıp buraya aynı yuvaya üçlü bir fıstık yapıyorum.
Kapattım. Bakın burada aynı yuvaya fıstık yapmıştık. Burada da en son yuvaya fıstığımızı sık iğne ile birleştiriyorum. Ve zincirin içine bir kaydırarak bir zincir çekip uzatıyorum. Buraya yine 8 tane uzun ilmek yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 yaptım. Tığımı çıkarıyorum. Sıra sonu burası ve dönüyorum. Yine tekrar arkadaşlar, bakın burada ilmek kaydırmayla 4 ilmeğimizi kaydırmıştık. Burada da örmeden 4 ilmeğimiz kalıyor kenarlarda. Yine tepelerine sık iğne 1, 2, 3 ve 4 yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve geri kalan 4 ilmeğimi de yine tepelerinden sık iğne ile birleştiriyorum. Yine fıstığımı atlıyorum. Burada dikkat edin. Böyle 8 tane olması lazım. Bazen aşağıya kayabiliyor. Yine buradan 4 tane ilmeğimizi sık iğne ile birleştireceğim. 3 ve 4. Buraya 4 zincir, 1, 2, 3, 4 zincir ve bu 4 ilmeğimi de birleştiriyorum. 3 ve 4. Burayı da bitirdim. Şimdi sıradaki 8 uzun ilmeğim var. Bakın burada aşağıda biri kaymış gitmiş. Ona dikkat ederseniz arkadaşlar sayımız doğru olsun. Evet, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 doğru. Birleştirdim. İkinci birleştirdim. Üçüncü Birleştirdim ve dördüncü. Buraya 4 zincir, 2, 3, 4 ve son kalan 4 ilmeğimizi de teker teker sık iğne ile birleştiriyorum. Bu sırayı da bitirdim. Bakın arkadaşlar, böyle devam ediyoruz. Yani modelimiz bu. Bu kadar kolay arkadaşlar. Çok hemen üreyen, iki sırada biten bir model. Yani bir sırada bu fıstıklar, uzun ilmeklerimizi, fıstıklarımızı yapıyoruz. Bir sırada da fıstıkların tepelerini kapatıyoruz. Sonra yine döndükten sonra bu 4 ilmeği bir daha göstereyim isterseniz. 4 yuvadan batarak ilmek kaydırarak arada yaptığımız bu 4 zincire geliyoruz. Bakın 4 zincirin içinden de bir ilmek kaydırıyoruz. Yine buraya 8 tane uzun ilmek yapıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 yaptık. Dokuzuncuyu bakın ilk sık iğne yaptığımız yuvaya yapıyoruz. Ve bu 8 ilmeği çıkarıyoruz. Dokuzuncuyu bir fıstık yapıyoruz aynı yuvaya. Üçlü fıstık. Siz isterseniz arkadaşlar fıstığı dörtlü, beşli yapabilirsiniz. Kabarık olmasını istiyorsanız. Sonra bu fıstığı bakın bu son yuvaya sık iğne ile birleştiriyorum ve bu zincirin içine bir ilmek kaydırıyorum. Buraya yine 8 tane uzun ilmek yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine bu sıranın başındaki sık iğneye bir uzun ilmek çektim ve buraya bir üçlü fıstık yaptım. Ve bunu en son sık iğneye birleştirdim. Zincirimin içine bir kaydırma yaptım. Bir zincir uzattım. 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yine çıkardım. Dönüyorum.
Bakın tepesinden sık iğne ile 1, ikincisine 2, üçüncüsüne 3 ve dördüncüye sık iğnelerle tepelerini birleştirdim. Buraya 1, 2, 3, 4 zincir ve sıradaki 4 uzun ilmeğimi yine tepelerinden sık iğne ile birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi model o kadar kolay ki ya ördükçe bakın arkada kalmış, ona dikkat edin. Sadece ilmeklerin yani sayısına dikkat edin. Model su gibi akıyor. Ördükçe öresim geliyor benim. Evet, dördünü yaptım. Buraya 4 zincir, 4 zincir ve sıradaki bu 4 taneyi yine tepelerinden sık iğne ile birleştiriyorum. Modelimiz böyle ajurlu, tam yazlık bir model. Evet, fıstığımızı atlıyorum. Bakın burada yine bakın arkaya gitmiş bir tanesi. Onu dikkat edersek kaçırmayayım. Evet, 3, 3 ve 4. Buraya yine 4 zincir ve son 4 ilmeğimi de sıkı iğne ile birleştiriyorum. Evet, bu sırayı da bitirdim. Bakın arkadaşlar, fıstıklarımız böyle yatay duruyor. Arka taraftan da bakalım. Aynı. Evet, modelimiz bu. Umarım beğenirsiniz. Umarım bu videomda faydalı olur sizler için. Evet, bu arka tarafı, arka taraftan fıstıklar belli ediyor zaten. Ön tarafta daha kabarık durduğu için. Bugünkü videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Bugünkü modelimiz de bu. İnşallah yarın Rabbim izin verirse yepyeni modelle yine sizlerle beraber olacağım. Bugünlük hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.